Merhaba ben Enes. Bugün iPhone on altı Pro Max'e yüz bin T L verilir mi? Buna bakacağız. Abi böbreğini almaya geldiler. Tamam. Hemen geliyorum. Benim küçük bir işim var. Hemen halledip geliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. on dört Pro Max, on beş Pro Max ve on altı Pro Max üç kamera kıyaslaması şu an. Bir telefona neden yüz bin T L vermemelisiniz veya vermelisiniz? Ben neden verdim? Bu videoda bunlara bakacağız. Bu bir inceleme videosu değil. iPhone on altı Pro Max ile deneyimlerimi, bir artı özelliğini bir de eksi özelliğini olacak şekilde bu videoda size anlatacağım. Şimdi lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk eksi özelliği fiyatı. Yurt dışı fiyatına baktığımız zaman bin iki yüz dolarlık bir fiyatı olduğunu görüyorsunuz. Dolar kuruyla hesapladığımız zaman kırk bir bin T L'lik bir fiyatı oluyor Türkiye fiyatı. Yani burada Türkiye'de vergi olarak devlete de bir tane daha iPhone almış oluyoruz. Yani bu telefonun yurt dışı satış fiyatı da Türkiye fiyatıyla paralel olsa bu konuda çok fazla söylenebilecek bir durum yok. Ancak şu an itibariyle uçak bileti alıp yurt dışına gidip gelip telefonu üstüne bir de tatil yapıyorsunuz ve yine de yurt dışından almak daha uyguna bile gelebiliyor diyebiliriz. Yani velhasıl kelam Türkiye fiyatı çok fahiş telefonun. Ha sen niye aldın diyebilirsiniz. Ben iPhone on beşten geçtim. Yani pili yetmiyordu. Ve videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım. Ufak bir fırsat gördüğüm için telefonu da YouTube kanalımdaki görüntülerin neredeyse yüzde ellisini çektiğim için bu telefonu iş amacıyla, para kazanmak amacıyla kullandığım için aldım. Yoksa ben de inanın normal bir kullanıcı olsam bu kadar para verip almazdım. Yani burada hangi telefonu verirseniz verin bence yüz bin T L vermek bir telefona çok mantıklı gelmiyor bana. Kimse sonuçta telefonla uzaya roket fırlatmıyor. Sosyal medya kullanımı, biraz kamera, WhatsApp, biraz da oyun. Yani bu kadar paralar benim için çok fazla. Ben gerçekten indirimleri paylaştım. Telegram kanalımda da paylaşmıştım. P T T A V M'de bu telefon şu an itibariyle de halen daha satışta. Herhangi bir ortaklık da yok bu arada. Ben normalde parasını verip de aldım. Yani ithalatçı garantisiyle seksen dört bin beş yüz T L'ye aldım diye hatırlıyorum. Buraya ekran görüntüsünü koyarım. Yani normal piyasaya göre bir on beş bin T L daha uyguna aldım. Peki bu telefonu nasıl ucuza satıyorlar? Açıkçası benim de çok fikrim yok. Ben yurt dışı kayıt kontrolü yaptığımda da ithalatçı garantili olarak kaydının yapıldığını gördüm. Yani herhangi bir sorun yok. Tek eksisi normal Türkiye cihazlarında iki yıllık bir garanti bulunurken bu cihazda bir yıllık bir garanti bulunuyor. Evet, eksi kısmını atlattık. Şimdi artı kısmına geldiğimiz zaman pili denebilir. Evet, pili gerçekten çok iyi gidiyor. Ben bu telefonu dediğim gibi iPhone on beşten geçtim. Kamerayı da fazla kullandığım için iPhone on beş modeli gün sonunu çoğu zaman getiremiyordu. iPhone altı Pro Max'te ise yani yoğun kullanımda bile çok rahat bir şekilde bir günü tamamlayabiliyorum. Yani yüzde otuz yüzde kırk şarjla birlikte. Yani çok fazla yoğun kullanmadığım zamanlarda da iki günü rahat bir şekilde geçirebiliyor. Yani telefonu çok fazla yoğun kullanmıyorsanız iki güne yakın bir süre elde edebilirsiniz ki burada bu neden önemli? Bildiğiniz gibi telefonları uzun yıllar boyunca kullanıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da şu an iki gün giden işte üç sene sonra bir gün gidiyor. Şu an bir gün giden üç sene sonra yarım gün gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani şu an itibariyle bu kadar uzun gitmesi daha uzun süreler boyunca kullandığımız düşünüldüğünde, yani pili eskidiği zaman da bir günü rahat bir şekilde çıkabileceğini gösteriyor bize. Evet, şimdi bir eksi kısmına geldiğimiz zaman ağırlığı denebilir.
iPhone on altı Pro Max'i kime versem eline aldığı zaman böyle hafif bir ağırlığını hissediliyor telefonun. Telefon da tüm gün elimizde olduğu için ağırlık bence negatif bir kısım. Yani telefon tamam büyük ancak bana bir tık daha hafiflemesi gerekiyor gibi geliyor bu telefonların. Yani özellikle düz bir iPhone'dan geçtiğiniz zaman, yani Pro modeller genel olarak özellikle Pro Max modellerini tercih ediyorsanız eğer ağırlaşıyor telefonlar. Hatta şöyle bir hemen ağırlığını ölçelim. Çıplak ağırlığı iki yüz kırk iki gram. Bir de ben bunu şöyle kılıfla kullanıyorum. Bu arada kılıf da gayet uygun fiyatlı. Bunu da mutlaka öneririm. Çok fazla para vermenize gerek yok. MagSafe uyumlu. Şöyle kılıfla iki yüz seksen gram. Bir de ben ekstra şöyle bir kartlık kullanıyorum. Şöyle kartlıkla üç yüz yirmi beş gram oluyor. Gerçekten böyle tosun gibi bir telefon haline geliyor. Burada bir araya giriyorum. Videolarımı izleyenlerin yüzde sekseni kanalıma abone değil. Buradaki abone ol butonuna basarsan çok sevinirim. Desteğin benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Artı kısmına geldiğimiz zaman kamerası denebilir. Kamerasına laf söylenebilecek pek bir durum yok. Hem gündüz hem gece çekimi çok net, keskin ve doyurucu fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Hatta ben bu kanalda incelediğim ürünlerin çoğunu, yani neredeyse yüzde ellisindeki görüntüleri iPhone'la çekiyorum diyebilirim. Daha önce kullandığım iPhone on beşte de bu modele geçtiğim zaman yani kamera konusunda wow demedim. Yani çok uçuk bir farklılık yok aralarında. iPhone on beş Pro Max modeliyle de kıyaslamamı görüyorsunuz. Ya onda da açıkçası aralarında çok böyle uçurum bir farklılık yok. Burada Pro modellerin bir avantajı olarak arkasında bir adet daha kamera bulunuyor. Zoom kamerası. Telefonun zoom yapma yeteneğini sağlıyor. Hani bu özellik de son kullanıcı için bence çok ekstrem bir özellik değil. Yani ben daha önce de bu zoom özelliğini çok fazla kullanmıyorum açıkçası. Tabii ki burada zoom yapabilmek güzel bir yetenek. Bu kadar para verdikten sonra zoom özelliğinin de olmasını istiyorsunuz. Ancak burada beş x zoom yaptığım zaman sizin de burada görüntülerde gördüğünüz gibi ben görüntülerde bir miktar bozulma hissettim. Yani burada optik olarak yaptığı belirtiliyor ancak çok fazla bir optik zoom gibi gözükmüyor. Çünkü kameralarda bildiğiniz gibi optik zoom yapıldığı zaman hiçbir şekilde görüntüde bir keskinliğinde bozulma olmaması gerekiyor. Yine burada dört K yüz yirmi hertz çekebilmesi de iPhone on altı ve on altı Pro Max modellerinin bir artısı. Ancak ben de bunun biraz daha böyle satış stratejisi olduğunu düşünüyorum. Yani bir ayda iki üç kere böyle bir özellik varmış diye test ettim. Yani dört K yüz yirmi hertz görüntüyü de yani çoğu kişi için bir seçim kriteri olabilecek bir özellik değil. Ki burada ben full frame Sony'nin Z V E bir model profesyonel kamerasını kullanıyorum. Yani onunla kıyasladığım zaman dört K yüz yirmide de sanki böyle gerçek dört K yüz yirmi değil gibi ufak bir upscale veya crop yapıyor gibi, yani görüntüde bir bozulma var gibi de hissettim açıkçası.
Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody In the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different.
Şu an nasıl? Mesela fark var mı?
Ya renk olarak bunlar biraz daha iyi ama belki benim şey kalitesiz, ekran koruyucu.
iPhone on dört Pro Max, on beş Pro Max ve on altı Pro Max üç kamera kıyaslaması şu an. Hangi kameranın daha çok net ve doğru renk verdiğini düşünüyorsanız yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, şu an ön kamera testi iPhone on beş, pardon on altı Pro Max'ten duyuyorsunuz sesimi. Şimdi ise iPhone on beş Pro Max modelinde ön kamera performansları kıyaslama açısından bu şekilde. Hangi modelin mikrofon ön kamerasını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, kamera kısmındaki artıdan bahsettik. Şimdi ise eksi bir kısmına geldiğimiz zaman buradaki kamera butonu diyebilirim. Yani bir aylık süre içerisinde gerçekten bir kere bile kullanmadım bu düğme. E, gereksiz bir düğme olmuş açıkçası. Tam olarak şöyle şu kısımdaki düğmeyi görüyorsunuz. Yani buraya farklı özellikler de atayabiliyorsunuz. Ancak bence çok gereksiz. Yani şöyle gördüğünüz gibi zoom yapabiliyorsunuz, çıkartabiliyorsunuz. Tamam da ben buradan bunu çok rahat bir şekilde daha rahat buradan tık tık yapıyordum veya şöyle yapıyordum. Ne bileyim yani bu kamera kontrol butonu gerçekten çok gereksiz bir icat olmuş. Siz burada bu kamera tuşunu kullanıyorsanız veya memnunsanız da yine yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtin lütfen. Evet, telefonun şimdi ise bir artı özelliğine geldiğimiz zaman Apple'ın A on sekiz Pro bir işlemcisiyle birlikte geliyor. Yani günlük kullanımda, ağır işlemlerde, sosyal medya kullanımı, video render yapılması gibi çok ağır işlemlerde de yine oyun performansı olarak da çok akıcı bir deneyim elde ediyorsunuz ki burada yüz bin T L'lik verdiğiniz bir telefondan da bırakın artık akıcı bir deneyim elde edin. Yani işlemci açısından sizi üzmeyecek bir telefon. Gerçekten de telefon yağ gibi akıyor diyebilirim. Telefonun bir diğer depolama kısmındaki artısı ise burada gördüğünüz gibi on altı Pro modelleri yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama ile birlikte gelirken Pro Max modeline geçtiğiniz zaman dahili depolama iki yüz elli altıya çıkıyor. Bence burada Pro modellerine bir haksızlık yapılmış. Yani Pro modeller de burada keşke fiyat farkı vermeden iki yüz elli altıdan başlasaydı. Bence iki yüz elliden başlaması Pro Max modellerinin önemli bir avantajı. Yine burada ikinci el değeri olarak iPhone'ların değer kaybetmemesi de bir avantajı denebilir. Ancak burada aslına bakarsanız diğer telefonlara kıyasla tamam iPhone telefonları İkinci elde değer kaybetmiyor. Ancak ben geçen sene örneğin iPhone on beş modelini elli bin T L'ye almıştım. Yani tam olarak değer de koruyor diyemeyiz. Yani şu an itibariyle en fazla ikinci elde kırk bin T L'ye satıldığı düşünüldüğünde bir yılda da T L bazında telefonlar aynı fiyatta kaldı. Yani minimum yüzde elli yüzde altmış enflasyon olan bir ülkede de yani sizin paranızı korumuyor telefonlar. Yani burada ihtiyacınız olmayan, bütçenizi aşan bir telefon almak da çok mantıklı olmuyor. Yani hem burada kullanırım hem yatırım yaparım mantığı bence yanlış. Yani şöyle denebilir. Diğer telefonlara kıyasla fiyatını en iyi koruyan telefon iPhone'dur denebilir. Evet, burada bir genel olarak toparlayacak olursak eğer bütçeniz uygunsa tabii ki burada iPhone on altı Pro veya Pro Max modellerine yönelebilirsiniz. Onun haricinde yani bütçenizi sarsacaksa almak pek mantıklı değil. Ya özellikle bu rakamlara. Yani iPhone on üç, on dört gibi cihazlar uzun süredir T L bazında neredeyse aynı rakamda satılıyorlar. Yani genel olarak iPhone telefonlarda da içerisindeki işletim sistemi aynı olduğu için yani şimdi burada iPhone on üç Pro da alsanız, on dört Pro da alsanız, on beş Pro, on altı Pro da alsanız genel olarak benzer bir deneyim yaşıyorsunuz. Tabii ki burada model yenilendikçe daha iyi bir işlemciyle birlikte daha uzun yıllar boyunca akıcı, kasmadan, donmadan hızlı bir şekilde telefonu kullanabiliyorsunuz. Yani burada sıfır alacaksanız aralarında çok fiyat farkı yoksa her zaman burada en güncel iPhone modelini almak daha mantıklı olacaktır. Yine yapay zeka kısmında da Apple'dan şu anlık çok fazla bir şey görmesek de burada gördüğünüz modeller yapay zekayı destekliyor. Eski modellerle bunların arasındaki makas ileride yapay zeka özellikleri eklenmeye başladığında daha fazla açılacağını düşünüyorum. Tabii bu da benim tamamıyla kişisel bir öngörüm. Evet, burada Apple cihazları fiyat performans ürünler değiller ama en iyi kullanıcı deneyimini paket halinde sunan bir marka ve ürünleri de bu şekilde denebilir. Yani burada Mercedes alıp amma pahalıymış demek gibi bir şey oluyor burada iPhone pahalı demek açıkçası. Uzun yıllar boyunca kullanıldığı düşünüldüğünde, yani yıl başına verdiğiniz parayı düşündüğünüzde, ben burada örneğin iPhone beş modelini biraz değişik bir örnek olacak ancak on sene boyunca kullanılmıştı. Bir beş altı sene ben kullandım. Benden sonra dört sene babam kullandı. Yani burada güncel bir iPhone aldığınız zaman takribi olarak eğer başına bir olay gelmezse on yıllık bir kullanım süresi olabiliyor veya on yıla yakın diyelim. Yani ikinci elde de değer kaybetmemesi ve uzun yıllar stabil bir şekilde kullanılabilmeleri de belki burada tüm iPhone'ların ortak artıları denebilir. iPhone'lar pahalı telefonlar mı? Evet. Fonksiyon ve sundukları başarılı mı? Evet. Peki burada önerir misin derseniz de videoda söylediğim artı ve eksileri kendi süzgecinden geçirdiğiniz zaman artı kısımları ağır basıyorsa ve bütçeniz uygunsa, yani para sıkıntınız yoksa veya telefon üzerinden para kazanıyorsanız evet öneririm diyebilirim. Yani burada genel olarak iPhone on altı Pro Max modelini üç evetle uğurluyoruz. Peki siz iPhone on altı Pro Max modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatları için linkleri açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.